Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız.
All right, everybody pay attention. No one gets hurt.
Ee, beş beğeninin üstünde gelirse seri haline getireceğim.
Open the door. They'll get worse than hurt. Hey, ah, come on.
Hemen başlayalım.
Don't do anything. Oh. Let's go. Shut up. Shut the fuck up.
Ee, biz Michael mıyız? Aynen.
Come on.
Michael.
Hands behind your back. Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. Oh. Oh. I'll do it. I'll do it.
Arkadaşlar ben bu e, G T A beşi tam bitirmedim.
Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic.
Yarısına geldim.
Don't blow yourself up. Pay attention.
Ee, L iki ile nişan alıyoruz.
Hurry! M, get these assholes in the closet.
Bak şimdi ateş edelim ama görev ateş etmemi istemiyor.
He's gonna kill us in here.
Arkadaşlar laptopun kamerasıyla çekiyorum.
You!
PlayStation'dan çektiğim için e, bizde o makine yok ama yine de çekmek istedik.
I said the closet! Get them in there! Come on!
E, ve bu arada Ali de e, Ali ile de bazen çekeceğiz G T A beş.
What is the problem? Why are they still out here? You were meant to lock them down!
Zaten Ali ile Call of Duty seri yapıyoruz.
In the back! Come on!
E, ama daha videosunu çekmedik. Tamam.
All set. Phone it in.
Şimdi buna bastım, telefon.
I'm calling it.
Çarpıya basıyoruz. Tekrar çarpı. Patlıyor mu? Arkadaşlar yazılar ters gösteriyor işte. Kusuruma bakmayın. Ee, şu sarı, sarı yere gideceğiz galiba.
All right. We gonna do this? Huh?
Buradan mı?
<laughs> Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady.
Hemen koşalım. Buradan gidiyoruz.
That's the score.
Galiba. Evet, alalım. Ee, şimdiden bin beş yüz üç dolarımız oldu.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Hemen al.
We're done here. Let's go.
Arkadaşlar daha demin dediğim gibi beş beğeninin ee, üstünde gelirse
Coming out, B! Give it up! I got him!
seri yapacağım.
I saw your face. I'll remember you.
Aa, Michael'a bak. Sa- saçı ne kadar da kısa.
Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy.
Ee, şuna basıp şuna geçiyoruz.
I think. Be cool.
Bunu vururum.
I'll try to make this painless.
İndiriyor.
Ah!
Oo, headshot.
You didn't have to do that.
Ne oldu lan?
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Al Michael'cığım tabancanı.
You got that right.
E, şu adam kim ya?
Come on.
Yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Şu Michael Trevor, diğer adam kim işte? Hemen şöyle R bir ile.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Hadi açıl. Aa.
Oh, fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch! What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is! Come on, go! Get down!
İyi.
Get out of the way! Fuck these guys! Move! We're coming through!
Otomatik nişanda bu ya.
Blame the pricks who fucked out here!
Arkadaşlar bir de yorumlarda otomatik nişandan nasıl çıkacağımızı e, belirtirseniz çok güzel olur.
Press forward! Don't be an idiot!
Unuttum çünkü e, nasıl çıkacağımızı.
They answered the wrong call! We keep going forward!
Şöyle otomatik nişandayken şöyle indirelim adamları.
Get out of here! Ah, back the fuck down!
Ee,
Move! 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 Who's snitch?
burada bir adam var. Aa, Michael'a geçebilir, geçebiliyoruz.
You shouldn't have been a cop.
Bunun saçı hangi renk ya?
We got a window. Let's go.
Bu hangi renk?
Dumb fucking cop! What the fuck is this?
What the fuck?
Can't be many more cops in this town.
Hoppa.
I ain't laying down for them.
Şunu da şöyle öldürelim. Daha biri var mı? Şurada var.
Car's up here.
Hop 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 hop.
Let's go.
Koş koş koş.
The kid might have failed.
Şuraya pusalım.
This wasn't in the job description.
Şöyle. Gel gel. Şunu şöyle. Şunu da şöyle hemen indirelim. Bir tane daha araba yolda. Haritadan görüyoruz.
Damn it.
Nereden ateş ediyorlar? Allah Allah. Nereden ateş ediyorlar ya? Hop oradanmış.
Let's go. Get to the car.
İn, aa, tekrar bir tane daha geliyor ya.
He better be there.
Gelmesen ölürsün zaten. Şöyle.
Let's move. Come on.
Şu mavi yere doğru gideceğiz.
Every man for himself.
Koş koş koş.
You idiot.
Ya, bindim. İlla yana mı bineceğiz?
You see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Araba kontrolü bizde şimdi galiba.
<laughs> You see that? Yeah, you're a real stout.
Aa.
Fuck, how'd that happen?
Arkadaşlar e, dediğim gibi beş beğeninin üstünde gelirse bu oyunu bitireceğiz yani.
Go, go! Jeez, I think they're gonna fuck.
O adamı öldürdü.
No, spot it! Ah, guy's a dick.
Şu an Michael'ın özel gücünü kullanabiliyor muyuz acaba?
Fuck you!
Şöyle hemen sürelim. Ya biliyoruz o kadar da.
Come on, let's get to the chopper.
Hop. Şöyle frenimizi de yapalım.
We move quick, we can beat the train. We're getting there. Cops coming our way. Be cool. They ain't made this car yet.
Hoppa. Geçtik.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Mike? Shit, shit, shit! Roadblock! Go right!
Bas gaza.
Beat the train, man!
Şuradan şöyle. Al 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 al. Dön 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 dön. Güzel. Hoppa. Ne oldu ya? Hah. Birden ses kısıldı.
You guys all right?
Hadi başla.
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey! Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck.
Buraya geçemiyor muyuz? Sniper'cıya bak.
Round back. Ah! Ah! The fucking bed! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get
Şu an adam neresinden vuruldu?
out of here. Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
Tamam, Michael göğsünden.
I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Adam bir de sniper'la vurdu. Adamın ölmesi gerekiyor. Şöyle.
Die, you cocksucker!
Otomatik nişanlarken.
You fucking cocksucker!
Gel gel. Of, beş yıldız.
Motherfuckers! Kill me, you pricks!
Hop hop, ne oldu ya?
Fucking die, all of you!
Kaç kişi var ya? Bari Michael'a bir şey olmasaydı yani.
Hey, you, you, hey!
Arkadaşlar bir de e, yorumlarda yazın. Böyle konuşmaları geçeyim mi yoksa e, izlemek istiyorsanız izleyelim yani.
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go, go!
Bu erkek mi kız mı ya? Sesi kız gibi, görünüş erkek gibi.
Was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified by two thieves. So perhaps we should not judge.
Rockstar Games yazıyor.
No die
Şu an Michael'ın cenazesini yapıyorlar. Ee, polislerle e, şey öldü sanıyor Trevor.
But we know that you will show mercy to our friend.